Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel hasfu hatmun ma'atin bedele min fi'lihi kenedlenillez kendule. Vel hasfu yani amilin hasfedilmesi, o mastarın amilinin hasfedilmesi hatmun vaciptir. Mastarın amilinin hasfedilmesi vaciptir. Hangi durumda vaciptir? Şu durumda. Ma'a atin, yani ma'al mastaril ati, o gelen bir mastarla birlikte. O mastar ne olarak geliyor? Geliyor da bedelen min fi'lihi. Kendi fiilinden bedel olarak, yani kendi fiilinden ived olarak gelen bir mastar, eğer o mastar kendi fiilinden bedel olarak gelmişse o zaman o mastarın amilinin hasfedilmesi vacibidir. Niye vacibidir? Çünkü ived ile muavvadu anhunun beraber gelmesi bu caiz değildir yani ondan dolayı. Mesela kenedlen. Bu neden ki ellezî, bu neden sıfatı ki ellezî neden ki undula mesela undul manası olması, emri hadır manasında olması işte burada olduğu gibi. Bu neden mesela örneğini vereceğiz, şiirde gelecek. Bu neden emri hadır manasındadır. Evet, onun yerine bedel olarak gelmiş, ived olarak gelmiş. Bunun amili o undul vücuben mahzuftur. Evet. Vel hasfu lil amili, yani o amilin hasfedilmesi hatmun, bu vaciptir. Amilin, o mastarın amilinin hasfedilmesi bu vaciptir. Tabi ma'atin ma'a mastarın atin, yani o mastarın gelmesiyle birlikte mastar geliyor bedelen min fi'lihi. Ne olarak geliyor? Bedelen min fi'lihi. Fiilinden bedel olarak gelen mastarla birlikte o amilin hasmesi vaciptir. Çünkü bedelle mübdel minhun içtimai caiz değildir yani. Ha. Sema'an, semaidir bu durum. Nerede? Fi nahvi hamden ve şükren. Hamden ve şükren gibilerinde semaidir. O mastarın amilinin hasretmesi bunlarda semaidir. Ondan sonra bazı yerlerde şimdi söyleyeceğiz. Mesela emir, nehi, dua, ondan sonra isfam-ı tevbihden sonra gelmesi. Oralarda ise o amilin hasretmesi o da kıyasendir. Evet. Sema'an bu hamden bir de şükren buralarda olduğu gibi.
Bu hamden yani hamidtuke hamden, şükren de şekertuke şükran amilleri o olan o hamidtu'nun yerine geçmiş. Onun yerine ived olarak onun yerine geçmiş. Amilin yerine geçtiği için, evet, amilin yerine geçtiği için ived olarak gelmiş ya. İved de muavvanın bir arada beraber zikretmesi mümtene olduğundan dolayı artık bu mastarın amilinin hasbesi vücubidir. Tabi bu hamden ve şükren bunlar semaidir. Ve kıyasen bir de o amilin hasfedilmesi kıyasi olduğu yerler de var. İşte bunlar mesela diyelim ki talep bildiren emirdir, nehidir, duadır. Bir de istifham-ı tevbihden sonra gelmesi falan. Buralardan sonra gelen o mastar onun amilin hasfedilmesi vacibidir. Fil emri emre örnek mesela ne gibi? Kenedlen bu nedir? Hangi nedlen? Ellezî o nedlen ki fi kavli şairi, şairin şu sözündeki nedlen. Ala hine elhen nâse cullu umurihim fenedlen zureykul mâle nedle tha'alibi. Tabi bu şiirin öncesi var. Yemurrûne biddehne khifafen iyabuhum ve yerci'ne min darine bucral hakaibi. Evet, yemurrûne o hırsızlar uğruyorlar. Biddehne o Temim olanın için bilinen bir yer. Dehna denen yere. Orası bir yerdir. İsmi mevdu'in. O dehnaya uğruyorlar o hırsızlar. Hifafen iyabuhum. Valizleri böyle gizlenmiş olarak. Valizlerini gizliyorlar. Valizlerini gizliyorlar. Gidip hırsız yapıp dolup getirecekler. O yüzden valizlerini gizleyerek dehnaya uğrarlar. Ve yerci'ne min darine. Ama Darin o bir köyün ismidir. Oradan dönerler. Darinden dönerler. Hale kevnihim o hırsızlar bucral hakaibi, yani böyle çantalarını, valizlerini doldurmuş bir şekilde Darinden dönerler. Ala hine yani evet, ala hine yani bu yekulune fi hine, şu vakitte söylerler, hani şu vakitte derler elhen nase cüllü umurihim. Hani o vakit ki elhen nase yani şegalen nase insanları meşgul ettiği vakit cüllü umur yani mu'zamu umurihim, onların o işlerinin çoğunluğunun onları meşgul ettiği o vakitte derler. Fenedlen zureyku, fenedlen zureyku, işte böyle derler. Nedlen yani hemen süratle kap, acayip işte ele geçir. Zureyku yani ya zureyku, hemen ele geçir. El male malı ele geçir. Nedle thalibi tilkilerin o süratle kapışı gibi sen hemen kap.
İşte bu Zureyku bu neden mastardır. Undulun yerine geçmiş. Ondan sonra amili o undul onunla mansuptur ve o amil vücuben burada mahzuftur. Çünkü ived muavved anhu içtimai caiz olmadığı için. Bu Zureyku da münadadır. Adamın ismidir. Münada da adamın ismidir. Ondan sonra evet, burada münada olduğu için merfutur. Yani bazıları diyorlar bu Zureyk nedlen ile merfutur. Neden onu raf etmiş? Onu kabul etmiyoruz o görüşü. Çünkü bu nedlen kendisi undulun yerine geçmiş. Undul emri hadır, müfred müzekker muhatap içindir. Emri hadır, müfred müzekker muhatap, bunun damiri vacib-ül istardır. İşte mesela entedir. Zahiri raf etmiyor. O kendisi raf etmiyorsa onun yerine naib olan hiç raf etmez yani. Zahiri raf etmez yani. O yüzden bu Zureyku nedlenle merfu olmamış. Bunun faili entedir. Zureyku münada olduğu için merfu yani. Ya Zureyku yani ya. El male. Evet, mal hemen suratla kap. Nedle thalibi tilkinin kaptığı gibi. Fehuve bu nedlen ke undula, aynı undula gibidir. Yani mana itibariyle aynı onun gibidir. Yani o da suratla kap anlamda. Bu da suratla kap burada. Emir işte bu masar emir manası gelmiştir. Bir de o fin nehi. Dedik bu şeydir. Amilin, mastarın amilinin vücubi olarak hasetmesi bu şeyde dedik bu oluyor. Mastarın amil hasilmesi bu vaciptir dedik. Eğer mastar o kendi amilinin yerine ived olarak gelmişse. Sema'an hamde ve şükrende olduğunu söyledik. Kıyasen de emir, bir de ve fin nehi. Bir de nehide de böyle geçerlidir. Nahu kıyamen la ku'uden. Bu kıyamen mastardır. Kum emri hadır. Bu emri fiil bu kum yerine geçmiş. La ku'uden bu da nehin yerine geçmiş. La tak'udun yerine geçmiş. Bak zaten mahat budur nehiye örnek. Ve duada da şeydir. Duada da kıyasidir. Hani emir, nehi, dua, bir de İslam-ı tevbihi. Bunlardan sonra o mastarın amilinin hasmesi vücuben vacibidir, o kıyasidir. Evet. Ve duayı nahu sakken ra'yen, yani sakakallahu sakken, ra'akallahu ra'yen. İşte burada ivadle muavvad anhu beraber zikretmesi caiz olmadığı için burada mastar o fiilinin yine ived olarak gelmiş. O amil vücubi olarak hazif edilmiş.
Vel istifham littevbihi, bir de istifham-ı tevbihiden sonra da o mastarın amili vücubu olarak hasrediyor. İstifham-ı tevbihi. Azarlamak için kullanılan istifham. Mesela etevaniyen, yani saçların ağarmış, etevaniyen yani oyalanıyorsun. Vakat cedde kuranauke, yani senin akranların ceddel meşibu. Hepsi böyle saçları ağarmış, beyazlamış. Sen hala da oyalanıyorsun yani. İşte burada tevaniyen tetevana fiilinin o fiilden şeydir. Bedel olarak geldiği için burada ived olarak geldiği için o amil vücuben hasre gitmiştir. Bu da onunla mensuptur. Ve la farka, fark yoktur. Fîmâ zükire, zikredilen hani bu amilin vücuba hasretmesi konusunda fark yoktur. Beyne mâ lehu fi'lun kema tekaddeme. Bu geçen fiil hepsi onun için fiil vardı. Hepsinin fiili vardı yani. Yani mesela diyelim kıyamenin kum, la ku'den la tekud mesela. Ondan sonra saken sakak Allah. Hepsinin fiili vardı. Kema tekaddeme minel emsil. Bu geçen örnek hepsi fiili vardı bunların. İster kendisi için bir fiil olsun. O bir de ve mâ leyse lehu fiilun, kendisi için fiil olmayan arasında fark yoktur. Kendisi için fiil olmayan mesela gibi nahu örnek fetaral cemacime dahiyen hamatuha bel hel ekuffi keenneha lem tuhlaki. Evet, mesela burada belhe şeydir. Burada onun bir fiili yoktur yani. Ha. Evet, isimdir. İdafe edilmiş. İsmi fiildir. Burada mastar manasında gelmiş. Onun herhangi bir fiili yoktur. Orada artık onun anlamında bir fiil ona takdir edilir yani ya. Fetaral cemacime. Sen o kafa taslarını görürsün. Dahiyen böyle güneşlenen kafa tasları görürsün. Veyahut da dahiyen yani hamatu, onların başları böyle güneşlenir bir şekilde onları görürsün. Belhel ekuffi, elleri terk et, elleri çek. Keenneha, sanki o kafa tasları lem tuhlak, yani lem tuhlak alabden, sanki onlar beden üzerinde yaratılmamışlar. Evet. Yukaddaru fi'lun min mana, burada kendisinin bir fiili yok ama onun manasından bir fiil takdir edilir. O da nedir? Ey utruk yani. Utruk orada takdir edilir. Ve bu amili utruktur. Onun yerine geçmiş ve onunla mansup, bu belhe bununla mansuptur.
Evet, bununla mansuptur ama burada bu amilin hasfi vücubidir. Çünkü ivadla muavdanı beraber zikredilmezler. Ve mâ li tafsil. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakka hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.